Bugün İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı'ndayım. Çok heyecanlıyım. Çünkü ben de bugün eğitime başlıyorum. Neler yapacağız? Merakla bekliyorum. Bu konservatuvarda hem eğitim bölümleri hem de birçok branştan oluşan enstrüman kursları yer alıyor. Üstelik her yaşa uygun. Kurslara kabul edilebilmek için her branşta yetenek sınavları yapılıyor. Ben de hayalim olan yan flüt kursuna giderek bir eğitim alıyorum. Antalya Büyükşehir Belediyesi web sitesini takip ederek kayıt olabilir, profesyonel bir eğitim alabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.